Herkese merhaba arkadaşlar. Yaşar Oyunda kanalına hoş geldiniz. Ben YouTube'da yeniyim. Şimdi Minecraft oynuyor, oynuyoruz. Arkadaşlarım da bana gelmişti. Bugün doğum günüm vardı. Ondan sonra e, herkes de Minecraft vardı. Biz de Minecraft oynu- oynayalım dedik. Sonra da arkadaşlarım var sınıftan. Ali, Emin Yiğit, Rıza, Efe var ve ben varım. Ama Rıza'da Minecraft yok. O yüzden o oynamıyor. Bize bakıyor şu an. Şimdi niye <laughs> niye herkes konuşmuyor oğlum?
Öldüm ya.
Tek ben konuşuyorum.
Ya.
Oğlum bu map'ten çık, gece oldu ya. Gece gece.
Oğlum bir şey olmaz lan.
Benimki zaten karanlığı az. Çabuk bitiyor şeyi. Çık çık.
Oğlum yok, çıkmayacağım.
Tamam tamam.
Hadi odun kesin.
<laughs> Arkadaşlar önceden herkese şey şey dedim, görevlerini verdim.
Aa dur benim başka bir.
O yüzden e, şey kim attı beni aşağı?
Bir şey görünmüyor.
Kim attı beni aşağı?
Bir şey görünmüyor ya.
E şeyi açsana.
Oğlum bak görünürlük de açık da bak.
Kime vuruyorum ben?
Parlaklık.
Tamam kanka, bizde de az gözüküyor işte.
Ha ben de biraz çok gözükmeye başlamadı.
<laughs>
Oğlum gene öldürdü Spider beni ya.
Spider nerede lan?
Oğlum bilmiyorum. Gece aha gördüm. Aha pislik pislik gel. Gel gel gel.
Alikler. <laughs> Ali senin ismin Alikler mi lan?
Oğlum ben ben bir yere gittim.
Ne?
Senin ismin Ali, Alikler mi lan?
Ali başka bir yere gidek mi? Başka bir bölümde.
Ben ben ne yapacaktım lan?
He oğlum ya gece oldu ya.
Oğlum artık oynuyoruz.
Oğlum ben bir yerde düştüm kaldım la.
Abi ben de şunu.
Oğlum kazarak çıksana.
Ha,
Kazarak çık işte kanka.
Ya yürü git ya. Of ben map'ten çıkıyorum.
ben de.
Çık. Çıkın. Biz de Ali ile çekeriz.
Ben de varım.
Oğlum ben de hiçbir şey gözükmüyor ama gene gireceğim.
Oğlum sabah olur.
Aa,
Niye bu kadar dert ediyorsun sen ya?
Oğlum beni nasıl çağırdın?
M C P'den girsem keşke.
Bu kim ya?
Ya oğlum bana bir şey.
Bir dakika.
M C P'den.
Yaşar.
Ben nerede?
He.
Şu oyun konsolundan oynatsana bana.
Ne on konsolu?
Var ya.
Tamam sür.
Nasıl?
Arkadaşlar daha sonra Euro Truck Simulator iki videoları da gelebilir. Bilmiyorum ya, bakacağım. Tek Minecraft videosu gelebilir, bilmiyorum. Bu seri serimiz birinci serimiz. Şimdi gece ben ne yapsam ki? Bu kim lan?
Benim de bir
Efe.
Benim la benim.
La Efe ne yapıyorsun lan? <laughs> Arkamdan biri geliyor Alikler. <laughs> Ya kim vurdu bana ya?
Ali Killer. Ali Killer. Ali Killer deme.
Al sana lan, al.
Lan ben de oğlum bekleyin basın.
Aha bir şey gördüm. Abi siz, siz neredesiniz?
Oğlum.
Ben neredeyim? Şuna bak. You.
Oğlum şey yapalım.
Ahmet bekleyin.
Yaşar nasıl
Bak.
Kaç.
oynuyor? Ben
Oğlum oyna işte, oyna.
nasıl?
Şimdi arkadaşlar dur, şu anda videodayız Rıza. Videodan sonra gösteririm sana.
Şimdi şimdi bence gece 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 dolanalım. Hayvan toplayalım.
Ben gezemiyorum ya. Ben gezemiyorum. Şuna bak. Şunlara vurmak zorunda kalıyorum.
Sen neredesin? Oraya gelip parçalıyor onları.
Bilmiyorum, sizin oraya gelmeye çalışıyorum. Ama gelemiyorum.
Tamam. Sen yukarılardasın o zaman.
Ne olur ölme. Ne olur ölme. Allah.
Arkadaşlar. Arkadaşlar herkes Emin'in yanına gitsin.
Tamam ben geliyorum.
Benim de çakmak var yolumu aydınlatmam için.
Ben de geliyorum.
Şunu yakalım.
Ben de camım var.
<laughs>
Vay baba.
Aa, Alikler bu kim lan?
Yaşar.
Aha ben sizin yanınıza geldim.
King. Aa gelmişsin kanka. Sarılabilseydim sarılırdım.
Abi şuradan e, odun filan toplayak. Bir e, kılıç mılıç yapak ya.
He öyle yapalım da kanka. Şimdi ee, bilmiyorum yani.
Şu an ben size bağlandım geri.
Oğlum ben bağlanamadım.
Oğlum benim canım çok az la. Karnım da acıkmaya başladı.
Oğlum Ümit hile yapıyor.
Benim de.
Aa, ateş yakmışlar.
Ender adam ananı gözlerine bakma Allah şunun. Abi benim şeyim az, parlaklığım az olduğu için ben kusura bakmayın çakmak aldım ama.
Endragon nerede? <laughs> Ben nereye çıkıyorum la?
İyi halt yedin gerizekalı.
Ali sana kim vurdu lan?
Ben vurmadım. Halim.
Ha ateş.
Halim.
Hı.
Evet.
Lan.
Sana ceza.
Ya.
<laughs>
Bana da yükle bana.
Oyun çöktü lan. Arkadaşlar neyse ben oyuna tekrardan gireyim. Ama arkadaşlarımda da şey olur.
Başka map, başka map'e girsin ya.
Başka map'e mi?
Yeni map aç, yeni map aç, yeni map, yeni map, yeni la yeni.
Bekle yerime bak.
Şunu şuraya alalım. Şunu.
Gelince olur.
Şuradan şöyle adını bir şey yap işte. Survivor aç ama.
Tamam kanka.
Dur M C P'den çıkayım.
Arkadaşlar rastgele yazıyorum. Söyle. Ha şöyle Survivor oluyor değil mi kanka?
Hı?
Şöyle Survivor oluyor.
La hadi kurun.
Tamam.
Hadi gir.
Neydi lan? İsmini unuttum.
Ya ben kurayım ya hadi la.
Dur dur şöyle.
La bir sus ya.
Hmm, şuradan şöyle adını rastgele yapak.
Kanal benim değil mi arkadaş?
May yaptım may. Tamam mı may? Adını rastgele may yaptım.
Ha güzel bir yer la, sabah olmuş. Hadi tamam.
Oh şimdi burası güzel. Hadi abi toplayın. Toplayın istediğiniz kadar. Topla topla.
Ben ot topluyorum. Şeyimizi yapacağız. Emin sen odun topla tamam mı kanka? Ben ben ot topluyorum.
Başladım.
Ee, tarlamızı tarlamıza şey yapacağız. Otla oluyordu değil mi kanka?
Ne?
Fidan.
Evet fidan otlu oluyor da.
Tohum. Tamam. Tarlaya ekeriz de beni kim yaptı? Lan! Lan!
La oğlum Ali yapma şunu.
Vallahi yemin ederim ben yapmadım.
Emre yaptı.
Öleceğim.
Efe B Z
Lan.
Oğlum Efe, Efe, Efe'yi öldürün.
Vallahi çok özür.
Öldürdü, öldüm lan.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Efe şuradaki lava at bütün şeylerini, eşyalarını.
Öldüm lan.
Ya hayır küserim ya bir tane.
O zaman çık yürü git map'ten.
Nerede lan?
Ya oğlum hadi affedin beni bir kere yine.
Tamam git bütün eşyalarını at o zaman oraya.
Tamam affettik.
Ya oğlum la lütfen bir
Bana ne?
Ha şey yapmışsın.
kılıcım var.
Sen bunu neyle yaptın lan?
Hayır at.
La ben vurmadım Ali'yi. Kim vurdu la Ali'me?
Ali sen neyle kılıç yaptın? Ha M
Ben de
Oğlum ben
C F
yaptım.
Ali hile yap.
M C F Master'dan girdi. M C F Master'dan girdi.
Neredesin Ali? Ali!
<laughs>
Beyler çocuklar ben kayboldum.
Ama beyler böyle olmuyor ki.
Oğlum neredesiniz?
Herkes şeyden girmiş.
Yaşar. Hayır ya Yaşar.
He.
Al sana diamond atayım.
At kanka.
Attım.
Diamond'ı nereden buldun?
Ben bulurum kanka, madene indim ben.
altmış dört tane diamond bulmuş çocuk.
Ya oğlum neredesiniz?
Ya yürü.
Beyler.
Onlar diamond blok. Diamond'a dönüştür onları.
Ya neredesiniz?
Oradan diamond yapıyoruz.
Ana zırhım doldu lan.
Yapla oradan hazır.
Bak kanka.
Oğlum la. Ya oğlum neredesiniz?
Oğlum bana da ver.
Ben yokum.
Şimdi ne alacağız?
Dırıdıt dırıdıt dırıdıt. Zırh yapayım kendime.
Kılıç.
Bana da at lan azıcık.
Bana da atın la.
Ha kılıç için iki tane şeyi koy diyor.
Oğlum ben söyle.
Lan!
E, yanlışlıkla vurdum kanka. Bana at, atsana.
Şunu
Şu altmış dörtlüğü at bana.
birazını atarım.
Al ebok.
altmış dört de atıyorum.
E bok ne la?
Tamam bana verdi Ali.
Tamam kanka.
Oğlum neredesiniz?
Crafting nerede?
Crafting table'da.
Allah'ınızı seveyim.
Crafting table'da ben nasıl...
Neredesiniz?
Ana.
Yaşar bana açmayacak herhalde bunu.
Geldim beyler. Sonunda bulabildim.
Şun.
Bana da aç.
Ha.
Lütfen hadi.
Tamam dur.
Al.
Dur şurada zırh var. Lan benim zırhlarım nereye gitti Allah'ım.
Sen bizi öldürdüğün içindi.
Ya ben yanlışlıkla yaptım ya.
Neyse.
Neredesiniz?
Bak crafting'in oradayız.
Ha. Efendiyiz. Allah'ım.
Ya lütfen bana da ver Ali bir şey.
<laughs>
Dur lav nerede? Lav lav.
Sen bize gel, ben sana yirmi beş tane şey attım.
Şurada.
Ben Yaşar bu sen misin la?
Diamond.
Efe al kılıcını. Bak
Bu ne?
Bana da kılıç yapsana kanka.
Al sana kılıç.
Yaşar.
Kanka.
Al yandı kılıcı.
Efendim kanka.
Yaşar.
Bakayım.
Ha.
Ya neredesiniz?
Yandı kılıcı. Aa buraya at.
Yaşar chest'te.
Ne oldu kanka?
Yaşar chest'te.
Ha?
Geldik teste.
Ya.
Ben de geldim.
Chest'te ne var?
Sen gir.
Ha,
Chest'te ne oldu?
Neden?
kılıcı alayım mı lan?
Ya oğlum ben de oynuyorum ya.
Yaşar.
Küserim ya.
La tamam oyna.
Yaşar onu al.
Oğlum bana kılıç.
O büyülü hileli kılıç o.
Oğlum oynuyorsun işte bizde.
Aa, burada da on sekiz tane kapı.
Tamam kanka.
Hadi ev yapak lan.
O büyülü kılıç.
Ya bana da verin.
Malzeme toplayın ev yapalım.
Allah'ınızı seveyim. Bana da verin ya.
Al Yaşar, sana odun atayım lan. Ben kestiydim.
Ya aman bana kimse vermiyor ki.
Oğlum sen de hep toplamışsın lan.
Aa ben toplarım.
Ya oğlum hadi. Ali misin değil?
Hayır.
Bu ne lan? Ne? Liga. Yaşar. Bu kim? Cıpla.
Versene kanka.
Benim gibi. Bu elinde bir elmas gibi var.
Ne yaptın lan?
Ben bir şey yapmadım vallahi.
Ha, sana demiyorum Ali diyorum kanka.
Odun attım.
Ya bana da verin ya. Küstüm ya ama.
La tamam. Ali kılıç yapabilir misin? Ha, ben öyle işleri pek bilmiyorum kanka.
Vallahi chest'te bir sürü kol. Kol.
Bana da ver.
En üstteki. Üstte.
Kanka ben şey yaptım.
Ne yaptın kanka?
Ben alayım hepsini.
Ee, neydi, altmış dört tane ev yapmaya başladım yani.
Nerede?
altmış dört tane evim yok.
Ali başka var
altmış
Tamam kanka sen ev
mı?
dört tane hmm,
yap.
Ya.
odun ha.
Ne oldu?
Tahta.
Şaşmazsın.
Hangi testi?
Oğlum videodan sonra açarız.
Çekil lan.
Özür.
Hey.
La oğlum bana da verin la biraz.
Tamam şimdi
Küstüm valla.
Buyur. <laughs>
bu videoda evi yapalım kanka.
Küstüm sizinle valla.
Efendim.
Parti falan verdiğiniz mi?
He?
Parti.
Bu kim lan?
Benim.
Yanıyor.
Ya yardım edin.
Lan dur dur.
Küstüm hadi.
Lan yardım edeceğim, beni yaktın.
Lan.
Su var şurada.
Emin.
Sen.
Su.
Su.
Ya Ali ya. Küstüm ya. Of.
Oğlum ağlayacağım la. Hatta ağlıyorum.
Oğlum neredesiniz?
Ya bas.
Hiçbir şey yok.
Yarım can. Bas bas bas. Öldüm. Ya benim eşyalarımı kim alacak şimdi?
Ben aldım. Sana vereceğim kankim.
Aa şunu diamond'ımı alayım ha.
Gel kanki ben buradayım. Ah veriyorum.
Eşyalarım var kanka. Bende odun falan vardı.
İskelet kuru kafa.
İskelet kuru.
Benim kılıcımı versene.
Veriyorum.
Bir de adam kuru kafa.
Al attım.
Adam kuru kafa.
Ne vuruyor lan?
Attım.
Ebu.
Sana diamond vereyim tamam mı?
Kuru kafa bak.
Üç tane var.
Kuru kafa.
Hep, şu meyve midir neyse onun üç tane vardı, hepsini vereyim
Tamam ya, evin yarısını da ben diamond topluyorum.
Creeper, Creeper kuru kafası.
sana. Bende hiçbir şey yok da.
Kuru kafası.
Tamam.
Kuru kafa.
Kılıcı atsana kanka.
Zombi.
Ali kuru kafa.
Attım, bende yok.
Lan.
Kılıcı atsana.
Heh. Atıyorum.
Çaktırma Ebu.
Sende hiçbir şey yok mu kanka?
Yok.
Tamam kanka.
Tamam ben sana elli üç tane şey vereceğim. Diamond vereceğim.
İyi. <laughs> Hadi.
Ah.
Nerede lan?
Bir de sen tarla yaparsın tamam mı evi kuruyunca?
Tamam.
Evi iyicene büyütürüz. Şunlar ana verilmiyor.
Bak, bak yaş kaç. Kuru kafa.
Tamam şunları da al da. Ee, şeyi onunla yapacağım.
Üç tanelerle alın.
Tamam sen şu yerdeki otları toplayacaksın kanka bak.
Gel babalar gel.
Şey yapıyorum.
Nereye kaçıyorsun?
<laughs> Siz neredesiniz oğlum?
Kanki çekil.
Aa, eşyaları da alalım.
Emin öldün mü sen?
Yaşar. Yaşar neredesiniz? Lan neredesiniz lan?
Lan.
Evet. Eşya için teşekkürler.
Lan gel.
Yaklaştım galiba. Şu aradayım.
Bunlar da ne biçim ev yapmış?
Ha gördüm. Yaşar seni gördüm, yaş kaç.
Burası bizim evimiz, gelin.
Ben sen. Benim adım ne? Baktınız mı?
Kuru kafa evi.
Bunları kim yapmış lan? Ana zombi kafası var.
Burayı...
Oğlum toplayalım bence şunları.
Hayır ben yaptım sakın.
Tamam.
Ev burası.
Bu ne lan, zombi kafası var.
Bu ne lan?
Helhat var.
Ben yaptım burayı.
Ana oğlum bunlar yere düşmüş.
Burayı ben yaptım.
Skeletona bak.
Lan bunlar yere düşmüş.
He kanka.
Ya.
Lan daha çok düşüyor lan.
Siz video mu yapıyorsunuz lan?
Evet.
Evet.
Arkadaşlar video on iki dakika olmuş. Biraz daha oynayalım, öyle kapatırız.
Abi yok o.
Biraz oynayak dedi abi zaten.
Oğlum evi yapamadık lan.
Evet, diğer videolarda yaparız belki.
İki.
Belki siz oynayamazsınız ya. Yaparız.
Oğlum.
Bismillah, kurban kestim valla.
Ya oğlum ya küstüm ya sizinle.
Kim atladı?
Ali yaptı bana. Ali. Ya Ali ya.
Kurban kesiyorum lan.
Lali yapma ya. Birbirimizi öldürmek yok ki kanka.
Öf ya.
Oo, hayır!
Canım da bitiyor. Ben yapmadım.
Ebu!
Ben yapmadım.
Emir!
Ben toplayayım Ali.
Emir! Lan Emir!
Senin.
Büyülü set almış, öldü.
Arkadaşlar
Biliyorum.
Ali ben
Sen bana,
yine oyundan çıktı.
topladım.
ben senden acımı almak, senden acımı almak,
Ali ben senin için topluyorum. Ka
Girin girin.
Kardeş senin için toplamıştım bak.
senden acımı almak için yaptım.
Aha. Buna ne la la?
La kanka Allah aşkına böyle ev mi olur? Bu ne lan?
Razı olsun.
Böyle ev mi olur? Bu ne?
Ben de geliyorum. Beyler neredesiniz?
Neyse arkadaşlar bunlar doğru düzgün ev yapmayı bilmiyor. Diğer videomda ben kendim başıma ev yaparım zaten.
Oğlum ben de varım hadi ya.
Sen de varsın ki oynuyorsun işte.
Oğlum diğer vid ya biraz çok yapak videoyu.
Kral.
Videoyu.
Benim zırhıma bak.
Siz gelemezsiniz videoyu.
Benim zırhıma bak. Vur vur. Aha.
Ya.
İyi geceler.
Ya küstüm ben sizinle ya.
İyi geceler.
La yapmayın la.
İyi geceler dedeciğim. Yaşar.
Sana da iyi geceler dedi.
Allah bana kim vurdu?
He?
Emil.
Yo harbi ben vurmadım.
Yok daha bitirmedik kanka.
Ben mi vurdum?
This is over.
Ben sana zaten bitirince söylerim.
Ben de bir şey yok.
Summertime.
Buradan geçmeye çalıştığımda geçmedi. Hayır oyun dondu.
Ölümsüzlüğü mü açtı?
Kankalar oyundan her an
Yo.
Abi.
Bak.
çıkabilirsiniz, oyun dondu. Ya niye oyun donuyor lan?
Öyle
Yaşa. Ya oğlum bu çıktı ama.
Oğlum Yaşar oyundan atmış.
Kanka oyun oyunun yeni göre. Yo oyundan atmadım kanka sizi. Şey oldu.
Oyun dondu.
Oo, eşyalarım duruyor.
Ee, donuyor. Efeklios ölmüş.
Anam.
Alikler ölmüş mü?
Ben canlıyım lan.
Ha oyuna girmişsiniz.
La eşyalarıma bak.
Oğlum bana ne?
Lan şeyden niye girdi? Vay geri. Oradan bana şey alsana kanka.
Yiğit anne.
Oradan bana oradan bana büyülü zırh al.
Efendim. Tamam. Gidiyor mu?
Oradan bana büyülü zırh al.
Tamam abi.
Bana at.
Tamam abi.
Ali gel. Lan kim ister eşya? Oğlum bende eşya yok çok az.
Buyur abi.
Ya Allah senin.
Neredesin?
Vur.
Buradayım, yardım edin. Ya küstüm ya küstüm ya.
Biraz.
Aa! Ya sizinle küstüm ya.
Neyse Neyse arkadaşlar, bir videoyu burada bitiriyoruz.
Allah Allah canım bitiyor.
İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.